Sometimes I feel like Atlanta adopted us. What the fuck is you talking about? Saw this shit coming like I had binoculars, boy. Versace, Versace, we stay at the mansion when we in Miami.
Sizlerleyim. Bugünkü konum parkur. Nasılsın Berkay? Yanımda Berkay var, söylemeyi unuttum.
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Berkay'ın parkuru <laughs> iyidir. Yüzüme kapattın kapıyı. Şöyle atlayalım. Önceki parkur videosu gibi olmayacak, emin olun. Yani
Lan!
<laughs> karşı tarafa atacaktım ama atamadım. Yani baştan da trollemek olmaz.
Hadi.
Geçtin mi?
Oha, neredesin lan?
Buradayım. Şöyle map'in yapımcısı böyle bir kolaylık sağlamış. Map'in yapımcısına buradan teşekkür ederim. İşte şu.
Yapışım şimdi. Ben hile yapmadan geçtim. Yo.
Adam pro ya. Kısa bir map sanırım. Şurada dropper var. Dropper'dan korkuyorum bir. Burada uyuma yeri var. Uyuyalım mı? Durma. Agapo.
Oğlum ölünmez zaten burada, gel. Burada o burası biraz zor.
Şöyle atlayalım suya.
Bak şuradan şu ikinci bloğu atlayacağım.
Nereden nereye atlayacağım?
Buradan bak buraya atlayacağım.
Ben buraya atlasam olmaz mı?
Oha, nasıl atladın lan?
Ben açarım. Flame'ı açar. Beko dur, neredesin? Kal orada. Ya neyse, hile yapmayacağım. Hile yapmadan yapalım.
Abi.
Oğlum sen niye mal oraya niye atlıyorsun? Şuraya atlayacağım.
Oraya atlaman lazım.
Buraya atlaman lazım.
Ben oraya atlayamıyorum. Boyum yetmiyor.
Akıllı. At bana TP.
Aa, atladım.
Uf. At TP'yi bana. Uf, bura çok zor ya.
Burası kolay lan.
Hı? Evet, aşağıya bir blokluk küçük yere atlayacağız sanırım.
Kolay burası. Yo, hayır. Değil sanırım.
Şöyle bir bakalım. Ne diyor? Anlamadım. Bu lava mı? Ha, lavın içine atlayacağız ve şey olacak. Kanka ilk sen atla, ardından ben atlayayım.
Tamam.
Dur ben uçtan bakacağım Berkay'ın ölüşüne. Şöyle.
Aa, <laughs> duvara atladım.
At bana TP. TP at, ben atlayayım şimdi. 1, 2, 3 bakmadan. Hop. Ya geçiyordum. Bekle sen TP atayım, atla.
Ben TP.
Heh, atla.
Lan dibinde durdu ya. Dur.
Şöyle yapalım.
Şuraya bir spawn point çekeyim de.
Aynen. Ha, ben çekemiyorum ya. Atlıyorum ben.
Nereden oluyor ha?
Set spawn aynen. Atlıyorum ben.
Atla. İzliyorum.
O what?
O atladın.
Orada troll var.
Ne var?
Ne yapıyorsun? Atsana TP. Adam uçma hilesi açtı.
Dur dur.
Ay, at bana TP.
Yanındayım zaten. Çık. Lan!
<laughs> Trollük. <laughs>
Neyse ben direkt aşağı inip bakacağım ne var diye. Çok merak ettim.
Ya <laughs> lava atladım. Lava bir şey. Allah, anamaniye girdim. Arkadaşlar hemen dönüyorum. <laughs> Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Biz map'in daha devam ettiğini sanıyorduk. Ve map trollmüş aslında. Son yer trollmüş. Map bitmiş burada. Map'in yapımcısı şu arkada. Biz bitmediğini sanıyorduk ama map bitmiş ne yazık ki. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek için. Hoşçakalın.